Kolay gelsin beyler.
Eyvallah eyvallah.
Afiyet olsun.
Tamam gitme.
Anası güzel, buraya bakar mısın biraz?
Oraya bak.
Ha.
Ha, böyle buyurun yemek yiyin. Ama parasını veremezlerin ha.
Yalandan buyurun demeyle olmaz.
Bizi de çek dayı ya. Murat gel.
Parası peşin kardeşim. Ben de para verdim.
Şöyle gel.
Yok, siz de bizim gibi geç mi kaldınız?
Dernek niye açıp bize bedava da?
Dernek bedava adam evlendiriyor. Evlenirsen mi?
Ha, var mı öyle baba?
Var. Ben varım.
Tamam.
Akşam gözlere internette yayınlar.
Tamam.
Doku dolu, doku dolu. Adam diyor.
Bilirse dayımın yanına git.
Baba, hoş geldiniz. Hele anlat, ne istiyorsunuz, ne yapalım? Nasıl bir şeye benziyor mu yani yaptığımız işler?
Şey istediğimiz yok Bayram abi. Daha güzel bir yer. Bekarları evlendirin. Bayram bekarları
Belgrad Ormanı'na götürün.
Kuru karabalık yapmıyor.
Bayram. Saniye bir daha yapar.
Bayram Bey. Allah razı olsun, karabalık yapmayın.
Allah adam görünmez kazadan beladan.
Amin. Vay vay vay. Sağ olun, var olun.
Buyurun buyurun buyurun.
Ama etleriniz de alev alıp yanıyor.
Pişirin, bizim payımızı ayırın, geliriz.
Buyurun.
Hadi kolay gelsin.
Bunlar var.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun buyurun.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Tanıtmamıza gerek var mı? Yok.
Abi baba bir şey içer misin kahve?
Gelsin. Afiyet olsun. Ne bu ızgarayı daha pişirmediniz mi?
Çok pişiren de gelmez.
Ya kardeş hele buraya baksana. Bu ne kadardı böyle ya? Bu ne bu?
9 aile.
Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol. Gelesen.
Peki böyle mi yoksa daha başka bir türlü başka bir şey istiyor musunuz?
Nasıl?
Ya ne bileyim böyle yani biz yapak siz yiyin veya hazır yemek gelsin. Hazır yemek gelsin.
Hazır olsun daha iyi olur.
Şimdi hazır gelsin dernek böyle yemek dağıtsın. Böyle mi daha güzeldir? Böyle mi daha
Ben yerken bir şey amca.
Yok o zaman karılar boş.
O zaman karılar boş olur.
Ha. Yani şey olmuyor değil mi?
Yok, herkesin kendisi.
Ha, tamam. Teşekkür ederim.
Anlayın. Gözün inşallah.
Ya bu kameramana da para mı verecek? Niye verecek? Arkadaş.
Doğru.
Bayağı böyle net çekiyor ama.
Şimdi siz yemeklerinizi daha yeni hazırlıyorsunuz.
Evet.
Ha, peki bizim ne yani bize bir şey söylüyor musunuz? Bize bir öneriniz var mı? İsteğiniz var mı?
Benim var.
Ne bileyim daha söyle.
Küçüklüğümden de yok. Beni etmedi.
Ama 18 yaşını doldurmayınca kanunca edemiyoruz.
Davul ne zaman çalacak? Abi bakar mısın?
Az sonra, az sonra.
Ha.
Bak o taraf bize hava atıyor. Bak kemençe çalıyor.
Tamam.
Kolay gelsin usta.
Eyvallah. Eyvallah, buyur gel.
Afiyet olsun size. Teşekkür ediyoruz.
Var mı bir isteğiniz?
Var.
Nedir?
Arzunuz, bir diyeceğiniz.
Daha bir tane afiş hazırlayıp köye götüreceğim. Çıldır Meryem Köyü diye.
Ne istiyorsun?
Afiş afiş. Çıldır Meryem Köyü konser hayatı nasıl dayanışma diye. Dernekte Çıldır Merkez.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Nasılsınız? Peki siz böyle mangal yakıp uğraşıyorsunuz. Peki bunu böyle yapıncaya kadar hazır yemek olmuş olsa veya burada bir döner gibi bir şey asılmış olsa nasıl olur?
Bir şey olmaz vallahi abi. Zevki veren zaten kendimizin yapar. Onu gider lokantada yeriz yani.
Tamam, yok teşekkür ediyoruz. Saygı, biz yani soruyoruz. Yok. Sağ olun. Komiserim afiyet olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Biz şimdi herkesin yerse bizim karnımız almaz ki. Teşekkür ederim. Böyle yap. Ha. Ya, sağ ol. Böyle zahmet çekiyorsun. Biz böyle hep her yeri yer çektim. Abla nasılsın?
Az bir böyle bakın ne olur.
Bakın el sallayın kameraya, telefona gelmiş. Evet, bak magazin akşam telefona.
Bereketli olsun. Nasılsınız?
Gel Bayram amca.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben şimdi yeni çok şey ettim. Karnım.
Mavi de.
Afiyet olsun. Bereketli olsun. Sağ olun. Peki bize bir diyeceğiniz, bizden bir isteğiniz, bizden bir arzunuz var mı?
Buyurun bize katılın.
Teşekkür ederiz. Biz şimdi yemek yiyecek zamanımız kısıtlı. Herkesi böyle bir dolaşmak zorundayız. Onun için. Peki bize var mı bir öneriniz var mı? Öneriniz var mı bize?
Böyle bir günü düzenledik.
Bak amca seni çekiyor. Amcaya bak, kameraya bak.
Her zaman
Amca seni kameraya alıyor. Bay bay.
Peki biz de sizlere
Var ama sanatçı.
Neye göndersin seni seyret.
İnşallah o da olacak.
Afiyet olsun efendim.
Afiyet olsun. Peki Aslan Bey bize bir öneriniz, bir sorunuz, bir şeyiniz var mı? Eksiklerimiz var mı? Enişte sen de hoş geldin. Ne bileyim bize bir şeyler sorun, bir şeyler eksik varsa söyleyin. Peki. Sizlere teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol biz.
Ben çekmeden.
Niye?
Büyük halam
Seneye böyle şile gibi bir yerde olsun.
Güzel olsun.
Evet.
Al sigarayı elinden alayım. Tamam yok. Elinden alayım. Ya size bir sigara versin de bizim sigaramız yok. Beyler kolay gelsin. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Peki bizim sayın
Meryem kebap.
dernek yöneticimiz. Sen burada oturuyorsun. Şöyle bir yüzünü böyle dön görek. Ayhan Bey. Yüzümü de.
Meryem Köyü özel kanat kebabı bu.
Peki.
Her yörede olmuyor.
Bize bir sorunuz var mı? Bize bir öneriniz var mı?
Var abi, seneye bir tosun keseceğiz böyle bir şey. Seneye bir tane tosun kesilsin.
Yöresel yemeklerimiz. Peki sen Giresunlusun, sen ne pişireceksin bize?
Bayram. Pancar çorbası pişireyim.
Peki. O önerinize de teşekkür ederiz.
Buyurun efendim. Sağ olun.
Buyurun çay için.
Nasılsınız? İyisiniz?
Elimde et de var. Peki bize öneriniz bir şeyiniz, yani eksiğimiz bir şeyimiz var mı? Ne diyorsunuz?
Vallahi eksik
Bu durumda nasıl bu yani?
Şu an iyi de, güzel de karşıdan kimseyi ben göremedim.
Beğeniyor musunuz?
Karşıdaki insanlar neden gelmedi?
Karşıdan şu anda bir araba geldi.
Yani gerisi neden gelmedi?
Bu karşıdan gelmenin nedeni gezinin aynı gününe vatandaş düğün getirmiş. İşte bunu düşünmeden biz bir yıl önce yazmış, o vatandaş düğününü aynı getirmiş bizim derneğin, işte onun içinde bu adam da zor durumda kaldı.
Yanlış yapmış. Yanlış yapmış.